Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar. Bu videoda hemen çok kısa bilgilendirmeler yapacağım. Cryopodlar neden çalışmıyor onu söyleyeceğim. Bir de Ark komutlarını nereden bulabilirim demişsiniz. Şöyle geldiniz. Ark I Ds diye bir program var arkadaşlar. App Store'da da var. Google Play Store'da da var. Bunu indirebilirsiniz. Buradan admin komutları, buradan renk listeleri, şuradan Creature I D'den dinozor komutları, Item I D'den de eşya komutlarını alıp direkt girebilirsiniz buradan. Tabii ki admin konsolunuz varsa. Ben hemen şöyle element komutu gireceğim. Cryopod falan da almıştım zaten üstüme. Element komutunu girdim. Şimdi Cryopod'u göstereyim size arkadaşlar. Cryopod'a Dino'yu aldınız. Fakat basılı tutup attığımızda ne diyor? Yakında Cryopod dolabı yok diyor. Cryopod dolabını koyduk. Cryopod dolabının çalışması için de bize ne lazım? Hemen göstereyim. Elektrik lazım. Bunu elektriğe bağlamamız lazım. Şöyle hileleri aktif hale getirelim. Açıldı mı hileler? Açıldı. Ya ben tek jeneratör kullanacağım. Siz normal jeneratör de kullanabilirsiniz. Hemen bunun içine elementlerimizi yerleştiriyoruz. Komut da aldık zaten. Açtık. Gördüğünüz gibi dolap da çalışır duruma geldi. Şuradan tekrar basılı tutup ulan burada ya. Ha, belli bir süresi var. Şu aşağıdaki kırk dört saniye geçince atabileceğiz. Onun yerine ben hemen şuradan Cryopod'u almayı da göstereyim. Belki bilmiyorsunuzdur. Geldiniz, yaklaştınız. Buna uzun süre basılı tutuyorsunuz. Bayağı yakın olmanız lazım. Bu şekilde alabiliyorsunuz. Şimdi onun dışında birkaç tane de komut göstereyim size. Şuradan chat, cheat G S M yazınca tüm hileler aktif hale geliyor. Yani God moda geçmiş oluyorsunuz. Force Tame modu kullanırsanız Dino'ya karşı otomatik evcilleştirirsiniz. Binilmeyen dinolar da evcilleşir. Evcilleşmeyen dinolar da. Yani bosslar falan. Ama do tame yaparsanız saddle takıp binebilirsiniz. Yani Force Tame'de saddle'a gerek olmadan biniyorsunuz zaten. Do Tame'de saddle takmanız lazım yine. Normal tame'lenmiş gibi oluyor. Şimdi bunun süresi bitti mi? Aynen, bitmiş süresi. Şöyle basılı tutup atalım. Gördüğünüz gibi bu tekrar gelmiş oldu. Bunun da mesafesine bakabiliyorsak eğer şuradan bir bakalım hemen. Yapının içine girdik. Rename diyor. Ha, bunu göremiyoruz. Şöyle biraz uzağa gideceğim. Az çok mesafeyi anlamak için. Ulan bunu niye hemen attın ya?
Bir de bunların Cryo Sickness diye bir şey var. Sürekli Cryopod'a alınıp atılmıyor. Cryopod'un altında süre var ya ve yukarıda iki yüz yetmiş beş saniye var bakın sağ üstte. O süre bitmeden yeni bir dino atarsanız, hemen şöyle göstereyim. Yeni dino baygın olarak çıkacak. Yani bunu da uygulamaları göstermiş olayım size. Böyle biraz daha uzağa gideceğim. Hala Cryo Sickness yazısı çıkıyor zaten. Elimde Cryopod olduğu için. Şurada bir atmaya çalışacağım. Aynen. Burada atma. O ne lan? Sen bir öl. Yani mesafe bu kadar. Bayağı yakın olmanız lazım. Burada atalım. Heh, burada çıktı. Gördüğünüz gibi baygın çıktı. Bunu kendi kendine ayılmasını bekleyeceksiniz. Ya da o süreyi bekleyip atacaksınız. Bu videomuz da bu kadar olsun. Merak ettiğiniz başka bir şey varsa hemen böyle kısa videolar çekip atmayı planlıyorum. Hazır e, Arkpass'i de almışken merak ettiklerinizi çekip atayım arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.